Herkese merhabalar. Bu dersimizde 6. sınıfların 1. ünitesinin 2. bölümünü işleyeceğiz. Konumuz güneş ve ay tutulmaları. Öncelikle güneş tutulmasıyla başlayalım. Ayın güneş ve dünya arasına girerek güneş ışınlarının dünyaya ulaşmasını engellemesine güneş tutulması denir. Bakın güneş tutulması sırasında güneş burada, dünya burada ve ay ise güneşle dünya arasına girmiş, bir ipe dizilmiş gibi aynı eksen üzerindeler, aynı düzlemdeler ve güneşin ışınları dünyanın bir bölgesine gelmesi engellenmiş. Bu bölgede şu anda yaşayan insanlar gündüz olmasına rağmen baktıklarında güneşi görmüyorlar ve her yer karanlık. Gündüz vakti olmasına rağmen güneşi göremiyorlar. Ay onları engellediği için. Buna güneş tutulması diyoruz. Burada birkaç önemli unsur var. Oralara dikkat etmeliyiz. Güneş tutulması gündüz vakti gerçekleşir. Normalde güneş varken. Güneş tutulması ay yeni ay evresindeyken gözlenir. Yeni ayda ne diyorduk? Hatırlayalım 5. sınıftan. Yeni ay evresinde güneşle dünya arasında bulunuyordu ay ve güneşin gölgesinde kaldığı için, bize bakan tarafı hiçbir şekilde güneşten ışık alamadığı için tamamen ayı karanlık görüyorduk. Yeni ay evresi dediğimiz şey buydu ve şu anda da dikkat ederseniz aynı konumda. Dolayısıyla güneş tutulmasının gerçekleştiği evre ayın yeni ay evresi. Ay bir yılda 12 kez yeni ay evresine girer. Ancak her yeni ay evresinde güneş tutulması olmaz. Yani bu şekildeki bir konumu her yeni ay evresinde yaşamayız. Bunun nedeni de normal zamanlarda güneş, dünya ve ay her zaman böyle bir çizgi üzerinde gibi, yani aynı doğrultuda olmaz. Mesela ay biraz daha yukarıda kalır, dünya biraz daha aşağıda, güneş daha yukarıda gibi birbirlerine farklı açılarda dururlar ve bu durumda güneşin ışığının buraya ulaşmasını ay engelleyememiş olur. Aynı doğrultuda olmadıklarından. Eğer her yeni ay evresinde aynı doğrultuda olmuş olsalardı yılda 12 kere güneş tutulması yaşardık, değil mi? Ama böyle bir şey gerçekleşmiyor. Güneş tutulması bir yıl içerisinde dünyanın çeşitli bölgelerinde birkaç kez gözlenebilir. Güneş tutulması başlı başına bir gölge oluşumu olayıdır. Çünkü bakın ayın gölgesi burada dünya üzerine düşüyor ve karanlık bir bölge oluşturuyor. Güneş tutulmalarını çıplak gözle izlemek son derece tehlikelidir. Mutlaka özel filtreli gözlükler veya teleskopla izlenecekse özel filtreli teleskoplar kullanılmalıdır. Güneş tutulmasını bilinçsizce izlemek isteyen insanların gözlerinde hasarlar oluştu daha önce. O yüzden buna da özellikle dikkat. Gelelim ay tutulmasına.
Dünya güneş etrafında dolanırken güneş ve ay arasında kaldığında, bakın güneş burada, dünya burada, ay burada. Dünyanın bazı bölgelerinden ay görünmez. Yani şöyle demek istiyorum. Şu anda eğer aynı doğrultu üzerinde olmasalardı güneşin tüm ışığı aydan yansıyacaktı ve dünyanın bu tarafında geceyi yaşayan insanlar büyük bir beyaz yuvarlak şeklinde ayı, yani dolunay evresi şeklinde ayı gözlemleyeceklerdi. Ama bu şekilde aynı doğrultu üzerinde bu sıralamayla dizildiklerinde ay dünyanın arkasında güneş ışığının ulaşamadığı alanda kalıyor. Bakın şu alana hiçbir şekilde şu anda güneş ışığı ulaşamıyor. Dolayısıyla ay da bu karanlık bölgede kalıyor. Normalde dolunayı görecekken tamamen ayın kapandığını görüyoruz. Ay tutulması dediğimiz olay bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Ay dünyanın gölge konisi içinde kalır ve dünyadan gözlenemez olur. Dünyanın geceyi yaşayan bölgelerinde izlenir. Yani bakın şu anda dünyanın şu bölgesinde gece. Değil mi? Güneş bu tarafta. Bu bölgede gece. Geceyi yaşayan bölgede eğer aynı doğrultuda olmasalardı dolunay göreceklerdi. Aynı doğrultu üzerine dizildikleri için şu anda ay tutulması yaşıyorlar. Ay tutulması dolunay evresinde gerçekleşir. Her dolunay evresinde ay tutulması gerçekleşmez. Az önce güneş tutulması için söylediğimiz şeyin aynısını ay tutulması için de söyleyeceğiz. Çünkü her zaman böyle aynı doğrultuda, yani aynı ip üzerindeymiş gibi olmazlar. Böyle olduğunda da ayın ışık almasını dünya engelleyememiş olur ve ayı gözlemleriz. Yani tutulma olmaz. Eğer her dolunay evresine girdiğinde ay tutulma olsaydı yılda 12 kere ay tutulması gözlemlerdik. Oysa ay tutulmasını yılda dünya üzerinde birkaç kez ancak gözlemleyebiliyoruz. Ay tutulmaları güneş tutulmalarına göre dünyanın daha geniş bir bölgesinden gözlenir, izlenir. Neden? Şöyle düşünün. Şu anda dünyanın şuradaki yarısı geceyi yaşıyor. Hepsi normalde ayı görüyorlardı ve tutulma olduğu için şu an buradaki insanların hiçbiri ayı göremiyor. Dünyanın yarısını etkileyen bir olay oldu. Oysa az önce güneş tutulmasından bahsederken, bakın şöyle kağıdımı geri alacağım. Güneş tutulmasından bahsederken sadece şu alanda etki ettiğini söylemiştik. Bu alanda o karanlık durum yaşanıyor gündüz vakti. Öbür türlü ay tutulması olsaydı yarısını dünyanın etkileyecek geniş bir alana yayılacak bir durum söz konusu olacaktı.
Ay tutulması ve güneş tutulması karıştırılan yanları vardır. Farkları zaten bir sürü var, ortak yanları da var. Hemen bir sınıflandırma yapalım. Hem aklımızda daha iyi kalsın hem öğrenmemiz daha güzel gerçekleşsin. Öncelikle güneş ve ay tutulmasının ortak özellikleri nedir? Bunu konuşalım. Bir kere bakın buraya bir ünlem, bir de yıldız atıyorum. Bu çok önemli. Güneş tutulmasında da ay tutulmasında da mutlaka güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda olmalıdır. Aksi halde tam tutulma gerçekleşmez. Her iki tutulma da bize ışığın doğrusal yolla yayıldığını kanıtlar. Neden? Diyelim ki güneş burada, ay burada, dünya da burada. Eğer güneşin ışınları bu şekilde doğrusal gitmeyip ayın çevresinden dolaşıp böyle eğriler çizerek ilerleseydi burada o zaman bu karanlık bölge oluşmazdı ve güneş tutulması da gerçekleşmezdi. Tutulmalarda hep ne yapıyoruz? Gölge oluşturduğumuz zamanları hatırlayalım 5. sınıfta. Hep böyle doğrular çizerek gölge olan yerleri, güneş alamayan, ışık alamayan yerleri belirliyoruz. Demek ki bu ışığın doğrusal yayıldığının da aslında en güzel kanıtı. Ve iki tutulmada da yine gölge oluşumunun gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Şimdi de farklarına bakalım. Ne farkı var? Güneş tutulması şekil olarak bu şekilde çizdim. Dünyanın sadece kısıtlı belirli bir bölgesinden gözlenir. Bakın şu anda şu insanlar sadece güneşi göremiyor. Şurada geri kalan tüm alanda insanlar normal gördükleri gibi güneşi görüyorlar. Oysa ay tutulması olduğunda dünyada gece yaşayan tüm insanlar ayı göremiyorlar. Daha geniş bir alan içerisinde. Ay dünyanın gölge konisi içinde kaldığı için daha geniş bir alana yansıması oluyor. Yeni ay evresinde gerçekleşir demiştik güneş tutulması. Ay tutulması ise dolunay evresinde. Güneş tutulması gündüz yaşanan bölgelerden gözlenir. Dünyanın gündüzü yaşayan bölgelerinden gözlenir. Ay tutulması ise gece gözlenir. Yani dünyanın geceyi yaşayan bölgelerinden gözlenir. Güneş tutulması kısa süreli bir olaydır. Ortalama birkaç dakika içinde tamamen sonlanır. Oysa ay tutulması daha uzun süreli bir olaydır ve birkaç saat boyunca ay tutulması devam edebilir. Güneş tutulması dar bir alanda gözlenir dedik ve yine ay tutulması daha geniş bir alandan gözlenir. Güneş tutulması izliyorsak mutlaka koruyucu gözlük kullanmamız gerekiyor. Ama ay tutulması ay bir ışık kaynağı olmadığı için koruyucu gözlük kullanımını gerektirmiyor.
Şimdi geldik örneklerimize. Aşağıda güneş tutulması modellenmek isteniyor. Buna göre doğru modelin oluşturulması için ay numaralanmış konumların hangisine çizilmelidir? Şimdi arkadaşlar ortaokuldaydım sanıyorum bu güneş tutulması, ay tutulması ilk anlatıldığında ikisini karıştırıyordum. Hangisinde hangisi nerede olacak diye. Şöyle bir kod geliştirmiştim kendim. Şöyle bir ezber yapmıştım. Günaydın, güneş, ay, dünya. Bu günaydın güneş tutulması diye kodlamıştım. Şimdi burada da aklıma o geldi görünce. Güneş tutulmasının sırasını soruyor ya. Ne olacak o zaman? Güneş, ay, dünya. Yani ay güneşle dünyanın arasında olacak. Ben böyle ezberlemiştim. Aklıma geldi, söylemek istedim. Siz istediğiniz gibi aklınızda tutabilirsiniz. Güneş tutulmasının gerçekleşebilmesi için ayın güneşle dünya arasına girmesi lazım ve dünyanın bir bölgesinin bu şekilde aydan dolayı ışık alamaması lazım. O zaman ayın konumu 4 olmalı. Ay tutulması sırasında ay hangi evrede bulunur? Bakın burada güneş tutulmasında eğer aynı hizada olmasalardı ay yeni ay evresinde olacaktı, değil mi? Oysa ay tutulması sırasında tam tersi ayın dolunay evresinde olduğu zaman da gözlenir. Zaten şöyle de düşünün. Bunları böyle kuru kuru ezberlemeyin sakın. Ay tutulması ne demek? Gökyüzünde ay var kocaman ve bir süre sonra bakıyorum ay yavaş yavaş kararıyor, kayboluyor. Yani öncelikle bir ayı görüyor olmam lazım tutulmanın gerçekleşmesi için. Demek ki ay görünen bir evresinde dolunay diyebiliriz o yüzden. Aşağıdakilerden hangisi güneş ve ay tutulmasında ortaktır? Yeni ay evresinde gerçekleşmesi. Güneş tutulması yeni ay evresinde ama ay tutulması dolunay evresinde oluyor. O zaman bu ortak bir durum değil. Koruyucu gözlüğe ihtiyaç olmadan gözlemlenmesi. Ay tutulmasını koruyucu gözlüksüz izleyebilirim ama güneş tutulmasını izleyemem. Bu da değil. Güneş, dünya ve ayın aynı doğrultuda olması. Evet, cevabımız kesinlikle bu. Ama yine tabii ki hiçbir zaman şıkların tamamını okumadan geçmeyeceğiz. Dolunay evresinde gerçekleşmesi. Bunu da ne için söylemiştik? Ay tutulmasını anlatırken söylemiştik. Dolunay evresinde gerçekleşiyor diye. Güneş tutulması yeni ayda. Bu da ortak değil. Cevabımız Ceyhan. Son bir soru. Güneş ve ay tutulmaları aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilebilir? Az önce aslında bu sorunun cevabını açıkladım size. Güneş ve ay tutulmalarının olması ışığın doğrusal yayıldığının bir kanıtıdır. Isı bir enerji midir? Evet, ama bunun şu anda bu tutulma işiyle bir ilgisi yok. Işık hızı ses hızından fazladır. Evet doğru ama burada ışığın hızını ilgilendiren bir durum yok. Isı alan maddenin sıcaklığı artabilir. Evet artabilir sıcaklığı ama burada sıcaklıkla da işimiz yok. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneğinde.